Merhabalar oyuncu tutkunu dostlarım. iki bin yirmi bir yılına giriş yaptığımız halde günümüzde popüler ve yüksek sistem gereksinimli güncel oyunları bilgisayarım hala kaldırmıyor diye tasalanmayın. Bugün size önereceğim birbirinden efsane ve birbirinden exclusive yapımlar ile günümüzde dışı hoş ama içi boş, gereksiz hype'lanan yapımları bile tahtından indirecek bir zamanlar nostaljik oyuncular tarafından çok özel kılınmış yapımları sizlere tanıtacağım. Oldukça eski yıllardan elinizde kalmış döküntü bir P C'ye sahip olsanız dahi bu nostaljik oyunları çok akıcı bir şekilde, en ufak bir takılma bile olmadan çok akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz. Dilerseniz bu efsaneleşmiş yapımları teker teker tanıyalım. Sonbahar yirmi dokuz Eylül iki bin altı yılında Cengage Publishing Studios tarafından geliştirilen linear ilerleyişli T P S bakış açısına sahip polisiye, aksiyon, macera bir tür içeren Max Payne tarzı yapımda D E A narkotik birimler ile Orta ve Güney Amerika'da uyuşturucu baronları ve silah kaçakçılarına karşı görev yapan El Matador kod isimli bir ajanı yöneterek kendisiyle büyük çaplı operasyonları yönetiyoruz. Oyunda hikaye boyunca kamplara ve karargahlara sızıp bütün kartelleri etkisiz hale getirerek illegal oluşumlara son vermekteyiz. Düşük sistem isteyen Max Payne tarzı yapımlar ilginizi çekiyorsa bu aksiyon dolu yapımı listenize eklemenizi öneririm. Yeni çıkan Call of Duty serisi günümüz atmosferi açısından ilginizi çekmiyorsa seriye ilk soluk getiren bu marjinal yapımı oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. Amerikalıların, Rusların, İngilizlerin birbirleri ile olan iç savaşını anlatan dönemin nostaljik atmosferine sahip çok derin bir oyundur. O dönemlerde İkinci Dünya Savaşı konseptini anlatan Call of Duty. Şu ana kadar oynadığım en realistik first person shooter olduğunu söyleyebilirim. Eğer düşük sistem gereksinimlerine sahip soğuk savaş ortamını tekrar deneyim etmek istiyorsanız Call of Duty bir sizin için güzel bir alternatif. John Constantine, kutsal olmayan hayvanların bir şekilde dünya alemine dikkatsizce girdiğini öğrenir. Daha sonra ortağı Beeman tarafından bu sorunu araştırması için gönderilir. Araştırması sırasında fırtına kargası büyüsüyle birlikte destek sağlayan Peder Hennessy ile buluşur. John Beeman tarafından cehennem ve dünya arasındaki zayıflatılmış hat hakkında bilgilendirilir. John daha sonra odanın köşesindeki bir su birikintisine girer, bir büyülü söz söyler ve cehennemde kalır. Tıpkı film serisindeki işlenilen konu ile paralel olan yapım, John'un bir oteldeki küçük bir kızın vücudundan bir iblis çıkartmak için çağrılmasıyla başlar.
Şeytan çıkarma işlemi tamamlandıktan sonra kız kendisini daha iyi hissederek hipnozundan uyanır. Yapım kahramanımız John Constantine'in insanların bedenine giren bu iblisleri ve kutsal olmayan hayvanları bir şekilde durdurabilmek için dünya ve cehennem arasında geçen amansız bir yolculuğu anlatmaktadır. Doğaüstü yeteneklere sahip güçlü bir büyücü olan John Constantine, özel yeteneklerini kullanmaktansa daha çok düşmanına karşı zihnini ve hilelerini kullanır. Oyunumuz The Longest Journey'nin bittiği tarihten on yıl sonrasında günümüz döneminden iki yüz yetmiş yıl sonrasını konu alarak iki bin iki yüz doksan yıllarında yirmi yaşlarında biyomühendislik okuyan Zoe isminde rüyaperest genç bir kızın başından geçen fantastik bir yolculuğu işlemektedir. Çok sevdiği erkek arkadaşı ile ilişkileri bilinmeyen bir nedenle bittikten sonra babasının yanına yerleşen Zoe sonrasında ise kendisini dövüş sanatlarına adamıştır. Uzun soluklu ve geniş bir hikayesi olan yapımda April Ryan ve Kian Alvane isminde iki ayrı karakterin de değişik dünyalarını işleyerek bu karakterleri bazı bölümlerde kendi hikayeleri ile kesiştirmektedir. Yapım Casablanca adında teknolojik ve hayali bir şehirde geçen gökdelenler, uçan arabalar ve insanların genelde tarihi görünümündeki evlerde yaşadığı egzotik bir şehirde geçmektedir. Hikaye tabanlı adventure oyunlara karşı nostaljik bir özleminiz varsa düşük sistem isteyen başarılı bir yapım olduğunu söyleyerek oynamanızı tavsiye ederim. Alexis Sinclair ve şehrin uyuşturucu patronu tarafından kaçırılıp Alexis'in uyuşturucu laboratuvarında esir tutularak kendisi üzerinde bir deneye tabi tutulacak iken gizli bir tim tarafından kaçırılan Gordon Freeman çakması ana karakterimiz ile hikaye boyunca şehirde büyük kaoslar yaratan ve kendisini ne enjekte ettiğini bulmaya çalışan adamı durdurup insanlığı yok etmeye çalışan büyük tehdide son vermeye çalışıyoruz. Aynı ana karakteri gibi Sin Episode Emergence, Half-Life serisinden ciddi derecede nem almış bir yapım. Hatta Half-Life serisinin daha seksist sürümü diyebiliriz. Oyuncu kitlesinin büyük bir beğenisini yakalamış, çoklu oyuncu modu dahi bulunan bu düşük sistemli yapım, arkadaşlarınız ile uzun zamanlar geçirebileceğiniz ve sizin için aranan kan olabilir. Marcus Reed isminde siyahi bir dedektifi canlandırdığımız bu yapımda geçen beş senenin ardından Higgins'in yardımı ve rehberliği ile New York'un en başarılı polisi olabilmek için Higgins'in çağrısı üzerine dedektif rozetimizi test etmek ve organize suç birimine transfer olmak için başvururuz. Sınavdan başarılı bir şekilde geçen Marcus, sokaklarda acımasız çetelere, kanunsuz mafya adamlarına karşı mücadele eden ve sokaklara yargı dağıtan bir dedektiftir.
Açık dünya T P S bakış açısına sahip polisiye aksiyon macera türü olan yapımda hikayede ilerledikçe karakterinizi terfi ederek çeşitli yakın dövüş becerilerinizde gelişebiliyorsunuz. Senaryo kısmında ise oyunda hikaye boyunca New York City Police Departmanı rozetinizi iyi veya kötüye kullandığınız takdirde oyunun finalini iyi son veya kötü son ile kendi tercihinize bağlı bitirebilirsiniz. Film serisinin final sahnesinde Büyük Alejandro Sosa adamlarına verdiği emir ile Tony Montana'nın Miami'deki konağına baskın düzenleyerek Sosa'nın suikastçısı ise Tony Montana abimizi sırtından kalleşçe vurarak öldürmüştü. Yapımcıların film serisinden uyarladığı Grand Theft Auto tarzı açık dünyalı yapısı ile The World Is Yours serisinde sanki filmin sonunu değiştirip devamı gibi uyarlanmış olan yapım, Sosa'nın Tony'nin peşine taktığı katilden ve çetesinden kurtulup polislere yem olmamak için konağı ile beraber her şeyini geride bırakarak tek parça halinde hayatta kalmaya çalışmıştır. Sonrasında ise tekrar küllerinden doğarak uyuşturucu lordu olup The World Is Yours sözünü layığı ile yerine getirmiştir.
Oh, this is very good.
Miami şehrini tamamen yönetip gücü eline aldıktan sonra intikam yeminini yerine getirip sonrasında ise başına bunca sene bela olup mahremine giren adamın mahremine girerek Sosa'ya bunun bedelini ödeterek Bolivya'daki evinde bütün adamları ve ortakları ile beraber hepsini öldürmüştür.
You like that? Come on, die, motherfucker! You fuck with me, you fucking with the best! Have a nice trip, Sosa!
Film serisinin tadı damağınızda kaldıysa ve seksenlerin Miami'sinde geçen retro temalı ortamları ve güzel müzikleri klasik aracınızın radyosunda geçmişe giderek tekrar dinlemek isterseniz Grand Theft Auto Vice City kalitesindeki bu yapımı en çöp P C'de dahi çok rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Efsane İtalyan mafyasını konu alan Baba filminden uyarlanmış bu seride Aldo Trapani ismindeki ana karakterimiz Corleone ailesinin bir ferdi olan bir mafya üyesidir. Aldo Trapani çocukluğunda gözü önünde öz babası Barzini Crime Family'nin lideri Emilio Barzini'nin emri ile adamları tarafından trajik bir şekilde öldürülmüştür. Gözleri önünde babasının katledildiğini gören Aldo psikolojik sorunlar yaşayarak Emilio ailesine ve Emilio Barzini'den babasının intikamını alacağına yemin eder.
bin dokuz yüz kırklı yıllarda Luca Brasi, Aldo'ya sahip çıkıp onu Corleone ailesine alarak sağlam bir şekilde eğitip nasıl bir mafya olunacağını ve kendisini nasıl koruyabileceğini göstermiştir. Açık dünya temalı olan yapım en düşük rütbeli bir mafya üyesi iken hikayenin sonuna doğru tamamen gücü elde ederek babasının intikamını aldıktan sonra şehirde sözü geçen en güçlü mafya babası olarak Corleone ailesinde adını altın harflere yazdıran bir Don'ın hikayesini anlatmaktadır. Efsaneleşmiş ve klasikleşmiş Baba film serisinin büyük bir hayranıysanız sadece iki yüz elli altı megabayt RAM ve altmış dört megabayt gibi çok düşük bir sistemli çöp diye tabir edilecek bir sistemle bile bu efsane serinin video oyun serisini gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Eski bir Vietnam askeri olan Joe Virola'nın Amerika'daki organize suç dünyasını konu almaktadır. Ana karakterimiz rakiplerini geride bırakarak yeraltı ve mafya dünyasında yükselerek hayatının her anlamında trajik cinayetler ile kelle koltukta yaşamaktadır. Yapım hikaye boyunca ana karakterimizin Vietnam dehşetindeki askerlik anılarından Brooklyn kentsel ormanlarında deneyim ettiği otuz senelik illegal suç dünyasını konu almaktadır. Nostalji olarak organize suç dünyasında Amerika'nın kirli yüzünü bizzat değişik yapımlarda deneyim etmek isterseniz düşük sistemli kaliteli oyun arayanların göz atmasını tavsiye ederim. Bir silahşörün Meksika'daki masalı olarak adlandırılan bu yapım on altı Eylül iki bin beş yılında Danimarkalı video oyun geliştiricisi Deadline Games tarafından çıkartılmıştır. Meksikalı yazar Robert Rodriguez'in kaleme aldığı filmlerden esinlenilen yapım, oyunculara yoğun bir şekilde Meksika usulü aksiyon klişelerine benzer sahneleri oyun boyunca yaşatmaktadır. Hikaye kısmında belindeki silahı iyi kullananın sözünün geçtiği bir dünyada kanun adına çalışmanın ne derece mantıklı olduğunu ispatlayan bir Latin örgütün içinde Ramiro Cruz isminde İspanyol bir karakteri canlandırmaktayız. G T A'nın özgürlüğü ve Max Payne'in aksiyon mekaniklerini temel alan yapımda, güzel müzikler eşliğinde, anime tarzı hoş ve şirin grafikler ile ana karakterle çeşitli eylemlerde bulunarak kendinizi akrobatik bir komedi aksiyon oyunu içinde buluyorsunuz. Çerezlik ve tadımlık, yeri geldiğinde çok eğlenip kahkahalar atabileceğiniz ve düşük sistem isteyen dönemin kaliteli oyunlarından biri olan bu yapıma bir göz atmanızı öneririm.
Genel hikaye anlatımı, açık dünyası ve içerikleri ile iki bin beş gibi bir dönemde gayet ortalama düzey bir oyun olan yapım, revizyonist Batı'nın en hızlı silahşörü olan Colton White'ın trajik konulu hikayesini anlatmaktadır. Günümüzde sandbox bir yapıya sahip olduğu için fakirin Red Dead Redemption olarak da adlandırılmaktadır. Hafta sonu minimum dört beş saatinizi rahat süpürebileceğiniz çok düşük sistemli, dönemin zevkli vahşi batı temalı yapımlarından bir tanesidir.
Apaches are making things plenty hot out there. Listen, I could use a dead shot like you to protect the China. How about it?
And he's coming back inside with me.
Oh, lucky him. Well, if you change your mind, kid, come on out to the bridge west of town.
Aksiyon oyunları nereye kadar? Artık dümdüz ilerleyip düşman öldürdüğümüz oyunlar çok cringe hissettirmeye başladı dediğinizi duyar gibiyim. O zaman sizi gerçek hayat simülasyonu olarak adlandırılan bu naçizane yapıma doğru davet edeyim. on iki Ocak iki bin yılında Maxis Studios tarafından geliştirilip Electronic Arts tarafından yayınlanan oyunda kendi karakterlerinizi istediğiniz bir cinsiyet ile çok detaylı bir şekilde yaratabildiğiniz, oyun içi bir sürü fiziksel eylemlerde bulunabildiğiniz, yemek yiyebildiğiniz, tuvalet ihtiyacınızı görebildiğiniz, gece uyuyup sabah uyanabildiğiniz, duş alabildiğiniz, kısacası bütün kişisel ihtiyaçlarınızı karşılayabildiğiniz, hatta karşı cinsler ile duygusal ilişkiler kurup onlar ile dünya evine girerek çoluk çocuk sahibi olabildiğiniz, sonrasında hayatın yükünü omuzlarınıza alarak bir kariyere tutunup bir iş güç sahibi olarak yaşamınızı sürdürebildiğiniz, veliahtınız olan çocuklarınıza bir gelecek vaat ettiğiniz bu yapımın ismi The Sims serisi. The Sims serisi sunmuş olduğu serbest roleplay içerikleri ve özgür oynanış mekaniklerinden dolayı daha çok erkek kitleye bakarak genç kızların ilgisini çekmektedir. Aşırı düşük sistem gereksinimlerine sahip olan yapım, pandemi sürecinde evde bulunduğunuz zamanlarda bilgisayarınız olmasa bile mobil sürümünü hoş grafikler ile deneyim ederek keyifli bir şekilde oynayabilirsiniz. Paris merkezli Fransız şirketinin geliştirdiği Fahrenheit on altı Eylül iki bin beş tarihinde Quantic Dream Stüdyosu tarafından çıkmıştır. Derin bir interaktif hikayesine ve güçlü bir karakter olay örgüsüne sahip, o dönemde P C platformuna çok nadir çıkabilecek PlayStation Exclusive kalitesinde bir oyundur. dört beş saatlik oynanabilir otantik bir havası bulunan ve farklı karakterlerin gözünden farklı hikayeleri deneyim ettiğimiz Fahrenheit yapımı günümüzde oynayabileceğiniz düşük sistem isteyen harika bir yapım.
Tomb Raider Legend veya güzel Türkçemiz ile Mezar Yağmacısı. Lara Croft dokuz on yaşlarında annesiyle bir yolculuk esnasında yıldırım düşmesi sonucu uçakları türbülans yaparak Himalaya dağlarının eteklerine düşmüştür. Ve sonrasında ise Lara Croft genç bir kız olduğu andan itibaren yılların ona verdiği tecrübe ile araştırmacı ve arkeolog branşı ile annesinin izine dair en küçük bir ipucu bulabilmek için maceradan maceraya atılmıştır. yedi bölümlük lineer bir oynanış süresi bulunan bu seride güzeller güzeli Lara Croft ile Bolivya, Peru, Japonya, Gana, Kazakistan, İngiltere ve Nepal gibi birçok farklı ülkeleri ziyaret ederek farklı maceralara atılıyoruz. Günümüzde çok düşük sistemli bir bilgisayara sahip olan oyuncular dahi Tomb Raider Legend yapımını rahatlıkla oynayabilirler. on yedi Kasım iki bin dokuz yılında Fransız oyun şirketi Ubisoft Montreal tarafından geliştirilen yapımda Floransa'da geçen Rönesans İtalya'sında suikastçılar ve tapınakçılar arasında geçen sert ve çetin rekabeti konu almaktadır. Open World bir dünyası bulunan, aksiyon ve macera türüne sahip olan yapımda stealth gizlilik unsurları ise oynanışta ana mekanikler arasında yer almaktadır. İlk serinin sonrasında gelişen olaylardan sonra Lucy Stillman, Desmond Miles'ı gizli şirket Abstergo'nun elinden kaçırarak suikastçı arkadaşlarının yanına götürerek kendisine önemli bir görev vermektedir. Desmond'ın ilk atası olan Altair'den sonra anılarını yaşaması gereken atası, mütevazi ve prestijli bir imajı olan, özellikle güzel kadınlara düşkün, çapkın ve bir o kadar da karizmatik, havalı İtalyan aksanına sahip olan İtalyan beyefendisi olarak tanıdığımız, katlettiği düşmanına bile saygısını hiç yitirmeyen Ezio Auditore da Firenze'nin ihanetler, entrikalar ve kumpaslar ile burun buruna geldiği bu seride Ezio'nun tek bir amacı vardır. Ailesine karşı kurulan komploları çözüp, ailesinin intikamını alarak tapınakçıların kökünü kazıyarak zirvedeki kıdemli tapınakçı liderlerini yok etmektir. Ubisoft için beklenenin üstünde bir satış rakamları ve hasılat yapan serinin ikinci oyunu Ubisoft için çok önemli bir marka haline gelerek Ubisoft pazarda meyve sebze satar gibi her sene Assassin's Creed serisini çıkartıp satmaktadır. Eğer Rönesans İtalya'sına ve İtalyanlara karşı bir tarihi özleminiz varsa düşük sistem isteyen on iki senelik bir efsane olan bu seriyi oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. Hepimizin yakından takip ettiği efsane video oyun serisi Grand Theft Auto serisinin geliştiricisi olan, oyuncuların severek baktığı, diğer oyun firmalarının ise imrenerek baktığı oyun şirketi Rockstar Games tarafından on yedi Ekim iki bin altı yılında çıkışını gerçekleştirmiş olan yapım, G T A tarzında açık dünya dinamikleri sunan T P S bakış açısına sahip aksiyon ve macera oyunudur. on beş yaşında haylaz ve bir o kadar da zorba bir çocuk olan Jimmy Hopkins, annesi ve üvey babası tatile çıkma bahanesi ile biricik oğullarını Blue World Akademisi isminde yatılı bir okula yerleştirdikten sonra başlarından atarlar.
Jimmy Hopkins ise her ne kadar haylaz ve bir o kadar da şımarık bir çocuk olsa bile disiplinli okul müdürünün ağır baskısı ile yıl sonuna kadar eğitim öğretimini tamamlayıp ailesine, öğretmenlerine ve kendisine karşı olan sorumluluklarını yerine getirmesi istenilir. Oyunda ilk başlarda sadece okul çevresinde görevler yapıp serbest takıldığımız yapımda hikayede ilerledikçe şehrin farklı noktalarını keşfederek ve şehirde tanınarak popüler olabiliyoruz. Oyunun yapımcısı Rockstar Games açık dünyada çok çabuk sıkılmayalım diye aynı G T A serisinde olduğu gibi özgürlükte mekaniksel olarak sınırları zorlamış. Boş zamanlarınızda isterseniz okulda derslere girebilirsiniz. Ders çıkışı güzel kızlar ile arkadaşlık kurup onlar ile gece saatlerinde otantik lunapark ortamında beraber takılabilirsiniz. Dışarıda ek işlerde çalışıp Jimmy'nin harçlığını çıkarabilirsiniz. Okulda çeteler arası düzenlenen dövüş turnuvası etkinliklerine katılabilirsiniz. Şehirde düzenlenen bisiklet yarışı ve go-kart yarışı turnuvalarını tamamlayarak değerli kupa ödülleri kazanabilirsiniz. Okulun dışında hurdalık bir bölgede yaşayan The Hope ismindeki savaş gazisi olan Cash ve arkeolog amcaya radyo parçaları götürerek kendisinden yakın dövüş tekniklerini öğrenebilirsiniz. Şehrin her bir köşesindeki organize çetelerin size karşı yaptıkları düelloları kazanarak safe house'ları kendiniz için açabilirsiniz. Daha saymaya üşendiğim onlarca yapılacak aktivitelerle dolu bir yapım Bully. G T A serisinin kriminal ortamından çok sıkıldıysanız oldukça düşük sistem isteyen Rockstar Games'in oyun dünyasına afacan ergen çocukları doldurarak birbirlerine mizahsal eğlenceli şakalar yaptırarak bizleri ilkokul anılarımızı yaşatan bu seriyi oynamanızı tavsiye ederek Rockstar Games'i bu tarz özverili bir yapımından dolayı tebrik ederim. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ekmeğinin peşinde koşan gariban bir taksi şoförü Tommy Angelo içinde bulunduğu durumdan kurtulabilmek için kendisini bir mafya organizasyonunun içinde bulmuştur. Başta bu onu rahatsız etse bile zaman geçtikçe ve Salieri için büyük işler yaptıktan sonra ailede çok tanınan bir sayılan bir mafya üyesi olmuştur. bin dokuz yüz otuzlar hem o dönemin atmosferi olarak hem de günümüzden on sekiz sene öncesine göre ince elenip sık dokunmuş, benim için çocukluğumun bir parçası olan şaheser olarak nitelendirebileceğim bir yapımdır. Eğer benim gibi aşırı nostaljik tutkunu bir oyuncuysanız aşırı düşük sistem gereksinimi gerektiren sizlere önerebileceğim en özel yapımdır kendisi. Evet arkadaşlar, bir dönem zevkten dört köşe oynamış olduğum oyunların yaklaşık on yedi tanesini sizlere sıraladım. Tabi bu oyunların kitlesi kişiden kişiye değişir. Günümüz standartlarında teknolojinin tavan yaptığı şu dönemde bu eski yapımlar yeni nesil oyuncular için teknik ve mekaniksel olarak yaşlandığı için pek bir şey vaat etmeyebilir. Ama eminim retro oyunlara karşı ilgi duyan oyuncuların bu tarz eski yapımlara ilgi duyacağına eminim. Normalde bu içeriğimin üzerinde neredeyse dört aydan beri çalışıyorum arkadaşlar. Hatta bir ara her bir oyunu editlemesinden ve kurgulamasından aşırı sıkılıp iptal etme aşamasına dahi geldim. Normalde elli tane oyun düşünüyordum ama malum işten güçten fırsat bulup bitiremedim.
Bir de iki tane öküz gibi açık dünya ve çok uzun soluklu hikayesine sahip olan oyunlara zaman ayırmamla birlikte tanıtımını yapacağım nostaljik oyunları maalesef on yediye düşürme kararı aldım. Bu arada G T A Multi forumunda böyle ilham verici bir konu açtığı için Razer sıfır iki nickli moderatörümüze tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Zaten bu düşük sistem isteyen nostaljik oyun tanıtımını G T A Multi nokta com forumuna özel olarak planladım. Umarım ilginizi çekebilecek bir içerik çıkartabilmişimdir arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Zaman ayırıp izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.